Gelelim kapak konusuna. Şimdi Sedat Peker <clears throat> biliyorsunuz çok uzun süredir sessizdi. Sedat Peker bundan birkaç sene önce bir pazar sabahı hayatımıza girdi ve 10 bölümlük bir video serisi yaptı. Her pazar saat 7'de yayınlanan bu videolarla Sedat Peker hiç duymadığımız isimleri, hiç duymadığımız ifşaatları, itirafları, iddiaları gündeme getirdi ve dehşete düştük. Her birimiz uyanıyorduk. Bazen bir saat, bazen bir saate aşkın süren bu premier yayınlarını izliyorduk. Biz gazeteciler deli gibi deşifresini yapıp işte efendim bu konudaki uzman isimlere danışıp ne demek istedi, ne demek istedi, kimi demek istedi ve Beştepe Külliyesi ile ilgili, işte efendim AK Parti'nin içindeki bir takım isimlerle ilgili, Türkiye'nin karanlık yıllarındaki bazı cinayetlerle ilgili, hatta Kürt meselesiyle ilgili, aklınıza gelen her konuda ve her konuda, Suriye meselesiyle ilgili, Suriye'deki süreçlerle ilgili inanılmaz iddiaları, bazı gazetecilerle ilgili, işte Sezgin Baran Korkmaz ve onun para aktardığı bir takım gazetecilerle ilgili inanılmaz iddiaları sürekli olarak gündeme getiriyordu. Kimini kibrit kutusuna sokuyordu, işte kimiyle ilgili aslan yatağından belli olur diyordu, şak diye vuruyordu böyle masaya, yüzüğü düşüyordu falan filan. Her biri ikonik birer video. Bir de ne diyordu, dur hatırlamaya çalışayım. Lan bırak, öyle diyordu değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Lan bırak! Böyle şeyler ve böyle nefessiz izliyorduk. Zannettik ki savcılar böyle soruşturma ardına soruşturma açacak, neler olacak, neler, Türkiye'nin dosyaları raflardan inecek falan. Yok, hiç öyle bir şey olmadı. Hiç öyle bir şey olmadığı gibi Sedat Peker, Tayyip abi diye bahsettiği Sayın Cumhurbaşkanı'na ilişkin o videoyu hiçbir zaman paylaşmadı. Ama ne oldu? Türkiye İşçi Partisi Duvar diye bir kitap yayınladı. O kitapta kendisiyle bir röportaj yapıldı. Ahmet Şık, Bahadır Özgür, Timur Soykan, Hakkı Özdal ve Ertuğrul Mavioğlu'nun imzasının olduğu bu kitap aslında bir çeşit iddianame kitabı gibi Sedat Peker'in bütün bu videolarının özetiydi. Arkasından Sedat Peker uzun süren bir sessizlik dönemine büründü ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde kendisine zaten bir hayat kurmuştu. Özge Peker isimli avukat olan bir eşi var. 3 çocuğu var, 2 kızı bir oğlu. Onlarla bir huzurlu, sessiz, sakin bir hayat ve bu süreç içerisinde hiçbir paylaşım yapmadı, video çekmedi, sosyal medyasından tek bir ex hesabından tek bir tweet yazmadı, Instagram'da hiçbir paylaşım yapmadı. Ta ki geçtiğimiz günlerde oğlunun ve eşi Özge Hanım'ın paylaştığı şu görüntüye kadar. Şu görüntüye. Bunu görmüşsünüzdür, görmediyseniz göstereyim çünkü enteresan. Sedat Peker üniversiteden mezun oldu.
Uzun zamandır yaşamakta olduğu Birleşik Arap Emirlikleri'nde uluslararası ilişkiler bölümünü bitirmiş bir üniversiteden. Hangi üniversite olduğu bilinmiyor, hangi üniversite olduğu bilinmiyor ama bir üniversitede uluslararası ilişkiler okumuş ve bitirmiş, diplomasını almış ve babamın mezuniyet yemeğindeyiz diye oğlu Boğaçan kardeşimiz Boğaçan bayağı bir delikanlı artık anladığım kadarıyla. Yani gözümüzün önünde aslında büyüdüler. Ben Özge Hanım'ı, Özge Peker'i takip ediyorum. Kapalı bir hesap izin verdikleri görebiliyor bildiğim kadarıyla. Yani orada da görüyorum. Kızlar minicikti, kocaman oldular filan. Boğaçan Talha Peker oğlunun adı. Boğaçan paylaşmış. Babamın mezuniyet yemeğindeyiz. İnşallah ben de senin izinden gidip üniversitede Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olabilirim. Seninle çok gurur duyuyorum. Seninle sonsuz gurur duyuyorum benim canımın içi diye yazmış eşi Özge Hanım da. Böyle bir paylaşım. Boğaçan'ın normalde yaptığı son paylaşım, babasının doğum gününe ilişkin bir paylaşım. 6 Kasım 2024 tarihinde yapılmış bir paylaşım bu. O paylaşımdan sonra en update, en güncel paylaşım bu. Bu da 1 Şubat gününde yapılmış bir paylaşım. Ve Sedat Bey yani kendi ailesinin paylaştığı bu postlar dışında hiçbir şey paylaşmıyordu. Hani onun dışında atıyorum Ramazan'da bir koli gönderdiği zaman birisi onu tweet'e çeviriyor, onu retweet ediyor falan gibi. Hatta bakalım Sedat Peker'in ex hesabına bakalım. Şu anda neler paylaşıyor birlikte görelim. Evet, iyi ki varsın Eren kapağıyla ve hala 2,5 milyon takipçisiyle. İnelim aşağı. Evet. Bu şey sabitlediği tweet'i, bu önemli değil. Yani önemli de yani yeni bir şey yok. Bakın son dönemde paylaştığı tweetler bugün. MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'dan Belçika'da Sedat Peker paylaşımı. Ne paylaşmış görelim. İnelim aşağıya. Evet, Sedat Peker'in masraflarını üstlendiği bir güvenlik görevlimizle ilgili. Geçen hafta Bahçeli'ye geçmiş olsun mesajları paylaşan Sedat Peker'le MHP arasında dostluk rüzgarları esiyor. Konflikt diye bir haber sayfası. Efe'cim biraz indir. Bunun Sedat Bey'in sayfası olduğunu görelim. Bir dakika okuyordum. Bak Sedat Peker gönderiyi yeniden yayınladı. Konflikt diye bir haber sayfasında bunu görüyoruz. Geçen hafta Bahçeli'ye geçmiş olsun mesajları paylaşan Sedat Peker'le MHP arasında dostluk rüzgarları esiyor. MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, Peker'in bir polisin ameliyatı için yaptığı yardımı Allah razı olsun diyerek paylaştı. MHP yöneticileri ve teşkilatlarının paylaşıma destek vermesi de dikkat çekti. Bakalım Doktor İzzet Ulvi Yönter'in o tweetine.
Doktor İzzet Ulvi Yönter ki kendisi MHP'nin güçlü isimlerinden, aynı zamanda Genel Başkan Yardımcısı. O da bir haber sayfasını paylaşıyor. Allah razı olsun, özel harekat polisimize şifalar diliyorum diyor. Allah razı olsun dediği kişi Sedat Peker. Neden? Çünkü Sedat Peker geçirdiği bir rahatsızlık nedeniyle felç olup emekliye ayrılan özel harekat polisi Ömer Korkmaz'ın kök hücre tedavisi ve sonrasındaki tüm bakım masraflarını avukatı aracılığıyla üstlenmiş, Ersan Barkın yani, ve 1.800.000 TL'lik bir yardımda bulunmuş. Bu haberi retweetliyor İzzet Ulvi Yönter. Tekrar söylüyorum, MHP'nin güçlü isimlerinden ve Genel Başkan Yardımcısı ve diyor ki Sedat Peker'e Allah razı olsun, özel harekat polisimize de şifalar diliyorum. Sedat Peker de bunu retweet ediyor. Yani yeniden paylaşımda bulunuyor. İnelim sayfada tekrar bakalım başka neler paylaşmış. Bu haberle ilgili birçok şeyi paylaşmış. Mesela Emre Olur ki kendisinin basın danışmanı olarak bildiğimiz isim bir süre Birleşik Arap Emirlikleri'nde Sedat Peker'le bir aradaydı. Bugüne kadar her zaman olduğu gibi hakkı söyleyen ve hakkı sahibine teslim eden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın İzzet Ulvi Yönter'e teşekkür ederiz. Yıllar önce yurt dışına çıktığımızda karşılaştığımız zorluklar inancımız gereği mezara kadar bizimle gelecek. Bir dakika. Mezara kadar bizimle gelecek. Ancak bugüne baktığımda yüreğimde derin bir şükürle Allah'a hamd ediyorum. Bunu yazan Emre Olur, Sedat Peker'in basın danışmanı. O günleri hatırladıkça özellikle de Sayın Reis Sedat Peker'in gözlerimin içine bakarak Emre evlat, Allah ne isterse o olacak dediği anları düşündükçe kaderin nasıl şekillendiğini daha iyi anlıyorum. Bugün toplumun dört bir yanından hiçbir ayrım gözetmeden basına yansıyan ya da yansımayan nice insana yardım eli uzatıldığını görmek insanlığın hala ne kadar güçlü bir vicdana sahip olduğunu gösteriyor. Bu iyiliğe ve merhamete şahit oldukça Allah'a binlerce kez hamdü senalar olsun diye yazıyor Emre Olur. Altında da Doktor İzzet Ulvi Yönter'in gene aynı tweet'i ve bunu da Sedat Peker retweetliyor. Dönelim tekrar sayfaya. Başka neleri paylaşmış Sedat Peker? Bakın gene BPT haber sayfasını paylaşmış. MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, Allah razı olsun özel harekat polisimize şifalar diliyorum diye yazdı. Bunu paylaşıyor Sedat Peker. İnelim aşağıya. Gene aynı şeyi paylaşıyor. Benim öz ağabeyim, sen insanlara Fatih Sultan Mehmet Han gibi dinin nedir, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun gibi Allah'ın soracağı soruları sormuyorsun. Bakın gene bu sayfayı gene İzzet Ulvi Yönter'in tweet'i var altında. Evet, geri dönelim, devam edelim. Yani sayısız defa İzzet Ulvi Yönter'in kendisine Allah razı olsun yazdığı tweet'i yeniden ve yeniden ve yeniden paylaşıyor Sedat Peker. Bakın siyah sancak, MHP'nin yönettiği bir sayfa. MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, Aç parantez Sedat Peker'e Allah razı olsun, özel harekat polisimize acil şifalar diliyorum. Şimdi enteresan. Niye enteresan? Şu nedenle enteresan. Sedat Peker bu 10 bölümlük seride en çok hedef aldığı isim Sedat Peker'in eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu. Süleyman Soylu bir AK Partili olmasına rağmen ve şu anda da AK Parti İstanbul Milletvekili olmasına rağmen hem kabinede hem de aslında parlamentoda daha çok Sayın Bahçeli'ye yakın bir isim olarak biliniyordu. Ama Sedat Peker bu 10 videonun tamamında neredeyse Süleyman Soylu'nun olası bir cumhurbaşkanlığı adaylığının önünü aldı deyim yerindeyse. Ve kendisine hiçbir şey olmadı. O videolar hala duruyor. Hiçbirine bir engelleme falan getirilmedi. Erişim engeli getirilmedi. Bugün açalım, YouTube kanalı hala duruyordur eminim. Efe denemesi bedava. YouTube'a girelim. Sedat Peker'in sayfasına bakalım. Ve o videolar milyonlarca kez yeniden yeniden üretildi. Ben mesela 10 bölümlük seri yaptım. O videoları kısalttım. Ne demek istedi dedim filan. Onlara da hiçbir şey olmadı. Onlara da hiçbir şey olmadı. Ve o videolar bugün de hala aynıyla, bak işte Efe ekrana getiriyor şimdi. Buyurun. Bütün dakika dakika duruyor yani içlerinde, buyurun. Bakın Reis Sedat Peker, Türkiye'de hiçbir erişim engeli falan yok ve bütün videolar 10 bölüm duruyor. Bilemiyorum. Yani şimdi bu nedir? Yani MHP ile Bahçeli'nin hastalığı üzerinden başlayan ve özellikle Doktor İzzet Ulvi Yönter ismi üzerinden ilerleyen bu yeni dostluk rüzgarları nedir bilmiyorum ama ilginç. Dikkate almamız gereken bir yeniden ortaya çıkış Sedat Peker'inki. Bakın çok ilginç. Çok ilginç. Ben ne dedim size yayının başında? Sadece CHP değil, kendi içinde fikir ayrılıkları yaşayan, klikler ve hizipler yaşayan. Aynı zamanda hem MHP'nin içinde hem AK Parti'nin içinde hem de MHP AK Parti ittifakının içinde de çok farklı kanatlar ve fikirler var bana sorarsanız. Bunun bir tezahürü, bir görüntüsü oldu deyim yerindeyse. Ve Cengiz Erdinç, meslektaşım Cengiz Erdinç bu tweetleri gördükten sonra, bakın İzzet Ulvi Yönter'in orijinal tweet'i de bu. İzzet Bey önemli bir isim, bir daha söyleyeyim, MHP'nin içerisinde. Allah razı olsun, özel harekat polisimize şifalar diliyorum, şifalar diliyorum diye yazmış. Bu tweetten sonra insanlar tabii bir takım tahminler yapmaya başladılar. Bir gazeteci şunları sorar, skeptisizmle ve kamusal yarar için. Sedat Peker bu videoları çekerken ve bundan en çok Süleyman Soylu zarar görürken acaba bundan en büyük yarar kime kaydedilmiştir? Süleyman Soylu'nun zarar görmesinden ve Cumhurbaşkanlığı adaylığının, Süleyman Soylu'nun, Süleyman Bey'in böyle bir iddiası vardı çünkü, bundan geri durması kimi sevindirir? Kimin ekmeğine yağ sürer? Kimin tezlerini güçlendirir? Biz hep böyle bakarız meseleye.
Yani bu videolar kime yaradı? Böyle bakarız meseleye. Şimdi bugün MHP ile Sedat Peker arasında yeni bir dostluk rüzgarı esiyorsa bu kime yarar acaba? Bu kime yarar acaba? Nasıl bir güç Sedat Peker'i belki de koruma kalkanı altına almıştı ki bu videolara ve kendisine de hiçbir şey olmadı günün sonunda. Ve bugün Sayın İzzet Ulvi Yönter'in Sedat Peker'e Allah razı olsun diyerek bir tweet yazmasını gerektiren yeni denge nasıl bir denge olmalı, olabilir? Biz bunları merak ederiz. Biz bunları merak ederiz ve bugün meslektaşım Cengiz Erdinç şöyle bir tweet yazmış. Erken seçim yükleniyor olabilir, saatlerinizi Mayıs ayına kurun. Yarın Cengiz Erdinç'i yayına almayı düşünüyorum. Bu konuyu daha derinlemesine konuşmak için hangi Mayıs, bu Mayıs mı, seneye Mayıs mı? Bütün bunları konuşalım istiyorum. Çünkü çok ilginç bir viraja girdi Türkiye. Önümüzdeki birkaç ay çok ilginç olacak. Öcalan'ın açılımı, mesajı, onun yankıları olacak elbette. Soruşturmalar ve onların sonuçları. Bu pazar günü gerçekleşecek olan AK Parti Kongresi, belki bir kabine değişikliği, arkasından CHP'nin ön seçim temayül yoklaması, İmamoğlu'nun bu sürecin sonunda adaylaşma ihtimali, başlayacak olan CHP seçim kampanyası.